Expomaritt Exposhipping İstanbul on yedinci Uluslararası Denizcilik Fuarı on bir Ekim Çarşamba günü İstanbul Fuar Merkezi'nde başladı. Dünyanın en önemli denizcilik fuarları arasında yer alan Expomaritt Exposhipping İstanbul on yedinci Uluslararası Denizcilik Fuarı'nda Türk gemi inşa ve yan sanayisi dünya denizcilik profesyonelleriyle bir araya geldi. GİSBİR'in ana konferans sponsorluğunu üstlendiği fuarın açılış törenine GİSBİR'i temsilen Yönetim Kurulu Başkan Vekili Elif Ceren Gülcek, İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran, Panama Büyükelçisi Mariela Sahel Rosas, Panama İstanbul Başkonsolosu Abraham Jose Segovia de Leon, Milli Savunma Üniversitesi Deniz Harp Okulu Komutanı Tümamiral Ramazan Özoğul, İstanbul Tersanesi Komutanı Tuğamiral Recep Erdinç Yetkin, Gemi, Yat ve Hizmetleri İhracatçıları Birliği Başkanı Cem Seven, Türk Armatörler Birliği Başkanı Cihan Ergenç katıldı. Tören yapılan açılış konuşmalarıyla başladı.
Türk gemi inşa sanayi, yüksek kaliteli iş gücü ve Avrupa standartlarında üretim kapasitesi ile yeni, yeni gemi inşa, gemi bakım onarım ve savunma sanayi projelerinde dünyanın önde gelen denizcilik ülkeleriyle rekabet edecek güce sahip. Global denizcilik sektörünün tek çatı altında buluşturan Expomaritt Exposhipping İstanbul, bölgenin en önemli ticaret ve pazarlama platformu olarak Türk gemi ve inşa, yan sanayi sektörünün yeni pazarlarla buluşmasına ve rekabet gücünü arttırmasına hizmet etmeye devam edecek.
Daha yeşil, çevreci bir dünyaya doğru ilerliyoruz. Bu minvalde gemi inşasına yönelik yeni kuralların şekillenmesiyle birlikte dünyada özel maksatlı özel yapım gemi inşasına da yönelik talebin artacağı ve bu tip gemilerin inşası ve ihracatında dünya markası olan tersanelerimize de siparişlerin geleceği, denizcilik sektörünün yeşil dönüşümüne katkı vereceğimiz muhakkak. Gemi ve yat inşaatı, tüm dünyada ekonomik büyüme ve istihdam yaratma potansiyeli olan önemli bir sektördür. Ancak sektörün sürdürülebilirlik açısından önemli bir sorumluluğu da vardır. Denizlerimizi, doğal kaynaklarımızı, çevremizi korumak, sürdürülebilir bir geleceği garanti altına almak hususu bütün paydaşlarımıza önemli görevler yüklemektedir.
Expomaritt Exposhipping İstanbul'un firmalarımıza, sektörümüze, dolayısıyla ekonomimize ciddi anlamda katkı sağlayacağına inanıyoruz.
Bu önemli organizasyon sadece ulusal denizciliğimiz açısından değil, global denizcilik sektörünün de tüm paydaşlarını tek bir çatı altında toplayarak ulusal ve uluslararası güçlü işbirliklerine zemin hazırlayan ve meydana gelen son gelişmelerin yakından takip edilmesine olanak sağlayan çok önemli bir etkinlik olacaktır. Fuar, önümüzdeki dört gün boyunca otuz beşten fazla ülkeden yedi yüz markanın katılımıyla altmış beşten fazla ülkeden dokuz bini aşkın ulusal ve uluslararası denizciyi ağırlayacak. Bu yıl global denizcilik sektörünün rotası İstanbul'a çevriliyor mottosuyla düzenlenen fuarın aynı zamanda dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi olan İstanbul'umuz için de önemli bir kazanım olduğunu düşünüyorum. İstanbul, tarihi ve kültürel mirası yanında denizcilik sektörü açısından da son derece önemli bir konumda yer almaktadır. Türk İstanbul Boğazı'nın, Türk Boğazları'nın Karadeniz'e açılan kapısı olarak son derece stratejik bir mevkide yer aldığını hepimiz biliyoruz.
Konuşmaların ardından gerçekleşen kurdele kesimiyle Expomaritt Exposhipping İstanbul on yedinci Uluslararası Denizcilik Fuarı resmi olarak ziyaretçilere açıldı. Açılış sonrasında protokol fuarı gezerek firmaları standlarında ziyaret etti. Fuarın ilk günü geride kalırken GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Vekili Elif Ceren Gülcek, GİSBİR T V'ye değerlendirmelerde bulundu.
Bugün burada on yedinci e, Uluslararası Denizcilik Fuarı için toplandık. Expomaritt Exposhipping iki yılda bir düzenlenen ve e, Türkiye'deki yüz ellinin üzerinde firmanın katıldığı bir fuar. E, yaklaşık otuz beş ülkeden farklı katılımcılar da var. E, bu fuara dört gün boyunca altmış beşten fazla ülkeden dokuz binin üzerinde bir ziyaretçi bekliyoruz. İlk gün gerçekten çok güzel geçti, çok verimli geçti. E, beklediğimizin üzerinde ilgi var. Biz de GİSBİR olarak her zaman, e, destekliyoruz sektörümüzdeki fuarları. E, bu fuarda da, e, ana konferans sponsoruyuz. Aynı zamanda yaka kartlarının da sponsoruyuz. E, herkese hayırlı fuarlar diliyorum. Umarım gerçekten çok bereketli geçer.
Expomaritt Exposhipping İstanbul on yedinci Uluslararası Denizcilik Fuarı on bir on dört Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında İstanbul Fuar Merkezi'nde ziyaretçilerini ağırlayacak.